Merhabalar, Hatice'nin Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün sizlere çok pratik ağlayan kek tarifi vereceğim. Buyurun hemen yapımına geçelim. İlk önce malzemeleri sayıyorum. Şurası kekimiz için gerekiyor. 2 yemek kaşığı sıvı yağ, yarım çay bardağı süt, 4 adet oda ısısında yumurta, 1 çay bardağı kakao, 1 su bardağı şeker, 1,5 su bardağı un, 1 tane kabartma tozu ve 1 tane vanilyamız. Üzerine bir paket krem şanti ve sütle çırpıyoruz. Zaten üstünde yazıyor. Onu söylememe gerek yok ekstra. Üzerine sizler hazır çikolata sosu kullanabilirsiniz. Ben bugün kendim yapacağım. 1 su bardağı süt, 1 su bardağı su, 3 yemek kaşığı kakao, 1 yemek kaşığı un, 1 çay bardağı da şeker. İsteyenler su yerine süt de koyabilir ama ben renginin koyu olmasını istediğim için 1 su bardağını su olarak koydum. O zaman rengi daha koyu oluyor sosumuzun. Hemen yapmaya şu şekilde başlıyoruz. Çırpma kabına ilk önce yumurtamızı, 1 su bardağı şekerimizi koyuyoruz ve 7-8 dakika iyice çırpıyoruz. Köpürecek ve rengi açılacak. Burası önemli. Fırınımı da açtım. 170 derecede alt üst ayarda ısınıyor. Arkadaşlar sosum için gereken kakao 2 yemek kaşığı. Az önce 3 yemek kaşığı dedim. Tekrardan baktım yanlışlık olmasın diye. 2 yemek kaşığı. Zaten tarifte de yazıyorum. Her zaman için tarifleri okuyun. Gayet güzel oldu. Şimdi sırada vanilyamı ekliyorum. Sıvı yağ, süt. Tekrardan şöyle bir dakika çırpıyoruz. Sıra geldi kuru malzememde. Onu eleyerek koyacağım için şöyle altına tabak koyayım da akmasın. Unumuzu koyalım. Kakaoyu mutlaka elemeniz lazım. Elemeden koymayın. Kabartma tozunu da koydum. Ve eliyorum. Hepsini 1-2 dakika çırpıyoruz. Bütün malzeme birbirine girmesi lazım ama çok aşırı da çırpmayın. Yeterli. Kıvamı bu şekilde olmalı. Bir tane kare borcam ya da yuvarlak bir borcama. O büyük dikdörtgenlere ince olur. O yüzden malzemeyi çoğaltmanız lazım eğer onu da yapacaksınız. Kare borcama ya da yuvarlak borcama tam denk geliyor bu ölçü. Sıvı yağla yağlayalım.
Kek harcımızı dökelim. Döktükten sonra her yerine eşit şekilde yayalım. Şu şekilde 2-3 kere yere vuralım. Ve ısınan fırınıma götürüyorum. Yaklaşık 30-35 dakikada pişer ama tabii kürdan testiyle kontrol edelim. Herkesin fırını bir değildir. Sosumuzu yapalım. Ocağın başına geçelim. Bir tencereye bütün malzememizi katıyoruz. Çırpıyoruz şöyle. Bütün malzeme birbirine geçsin. Ocağın altını da açın. Karıştıra karıştıra sosumuzu pişiriyoruz. Sosum oldu. Bu şekilde kaynamaya başladığı zaman kenara alıyoruz ve arada karıştırarak soğumaya bırakıyoruz. Lütfen karıştırın çünkü üstü kabuk tutar. Krem şantimizi de hazırlayalım. Dolapta dursun. Döktüm bir paketi. Üzerinde yazdığı gibi 200 milim sütü koyuyorum. Soğuk sütü. Ve çırpıyoruz. Gayet güzel oldu. Dolaba koyuyorum. Dolapta beklesin. Fırınıma bakıyorum. 35 dakikadır fırındaydı kekim. Bakalım ne durumda, olmuş mu? Şöyle bir tane kürdanla batıralım ortasına. Temiz çıktı. Kekimi çıkartacağım ve şöyle 20 dakika, yani ilk sıcaklığı çıkmasını bekleyeceğim. Ondan sonra soğuk sütle ıslatıyoruz. 15-20 dakika beklettiğimiz kekimizi şu şekilde kürdanla delikler yapalım. Mutlaka keki ıslatmamız lazım. Islatmadan olmaz. Ne yapıyoruz? Soğuk sütümüzü alıyoruz ve yavaş yavaş dökeceğim. Yarım bardak daha koyuyorum. Yeterli. Şimdi soğuyana kadar bu şekilde bekleteceğim. Kekimiz soğuduktan sonra önceden hazırladığımız krem şanti kekin üzerine güzelce yayacağım. Şimdi bu aşamadan sonra ne yapabiliriz? Direkt çikolata soğumuş olan, tabii kesinlikle soğuk olması lazım. Çikolata sosumuzu üzerine dökebilirsiniz. O şekilde dilimleyip servis edebilirsiniz. Ama ben öyle yapmayacağım. Kekimi şimdi buzdolabına koyuyorum. 1 saat bekledikten sonra dilimleyeceğim. Ve servis etmeden önce, yani dilimleyip tabağa koyduktan sonra her bir dilimin üzerine çikolata sostan gezdireceğim. Ben o şekilde seviyorum ama dediğim gibi sizler yapabilirsiniz. Hiç sorun olmaz. Kekimi 1 saat dolapta dinlendirdikten sonra dilimleyip servis ediyorum.
Ağlayan kekim şahane oldu. Bu şekilde koyarsanız sonradan bu görüntüyü elde ederseniz kenarlardan çikolata sosumuz akar. Bugün de videomun sonuna geldim. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle, sevgiyle kalın, hoşça kalın.